Hepinize merhaba arkadaşlar. Birlikte Greener tabii. Cristiano Ronaldo adlı odamız. Cristiano adlı odamızda hard modda şöyle bitirelim dedim. Darker, Extra Lock, Room Locked Key. Hatta yok, bugün bunu yapmıyoruz. Buna biz sonraki videomuzda yapalım. Normalde oynayacağız ama Granny'nin görüşü 750. Darker modda hadi açık olsun. Ki biraz zorlaşsın yani. Biliyorsunuz biz Ultra Pro bir Granny oyuncusu olduğumuz için her şey çok kolay. Şu anda her içindeyim çünkü az önce top oynadım. Oh, her yer kolonya kokuyor. Oha, saçıma bak, havaya kalmış. İstediğim gibi şekil veriyorum saçıma. Evet, bu odamızda uyandık. <laughs> Çok iyi. Engine partı direkt bulduk. Granny bizi artık 750 metreden de görebiliyor. Baga bak sen. Tövbe tövbe. Ultiz modu açtık. Akı burada. Buradan sadece shotgun'ı tamamlıyoruz. Mutfakta da kesin bir parçası var. Hemen mutfağa gidelim bakalım. Kesin bir parçası da orada. Bir seed box. Evet, bir parça da burada direkt.
Kerem, odanda şey yanıyor. Çantanı hazırla ve yat oğlum.
Anne! Direkt weapon key'i alalım. Eğilerek.
Hadi.
Anne bekle ya. Hemen şuradan kaçalım. Shotgun hiç gerek kalmadı. Dur.
Buradan üstündeyken alamıyoruz. İlla böyle kalacak. 90 saniye. Normal modda 90 saniye. Normalde easy'de 120 saniye, yani 2 dakika. Abi senin gideceğin yere tüküreyim. Attığım yere tekrar geri geldin.
Anne.
Ne amaç kaldı ki şimdi yani zaten. Bir seed de orada. Tamam. Attık. Ok burada. Tamam. Sessiz ve sakin. Safekey. Hemen ses yapalım. Ki gelsin. Tamam. Ses yaptık. Kaç kaç kaç. Cutting pliers. Oha.
Burada yok dedim, selam söyledi tazelmiş gülleri. Yokluğun
Başka kapı parçası da bulamadık. Atalım şu cutting pliers'ı.
Senle süsledim ne dar sokaklar ne boş duraklar, seni unutmama yardım etti. Senin küçük bir elveden böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi? Ne sanıyorsun? Bazen bir kaldırım taşı, bazen bir sokak çalgıcısı yani.
Tamam.
Sen İstanbul'sun. Senin küçük bir elveden böyle büyük bitirebilir mi?
Hemen araba. Wrench lazım. Bura boş mu? Boş. Zaten buradan weapon key bulduk, daha ne isteyelim. Derken hemen şuradan aküyü almaya gidiyorum. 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 Eğilerek biraz daha hızlı olduğumuz için eğilerek de gidiyorum. Yani aslında. Aradan geçilmiyormuş. Bunu da bu şekilde öğrenmiş olduk. Hızlı bir şekilde koşalım. Hatta şu aradan. Wrench, Spark Plug, Red, Wrench. Takalım bari.
Lan burada bir kase vardı. Nereye gitmiş? Neyse aman. Şu güzel bir dinleneyim. Ha Akif'im? Çok para harcıyorsun. Akif bu ara çok para harcıyorsun. Vallahi olmaz. Böyle olmuyor. Olur ya. Aman olur, niye olmasın? Allah'ını seversen birazcık daha harcayayım ya. Gideyim şu Kırlent Bankımdan çekeyim paramı güzel güzel. Ha? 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 Kırlent. Lan. Lan kırlentler yok. Kırlentler yok, delireceğim. Kırlent. Kırlent nerede oğlum? Kırlentim nerede? Hırsız mı girdi lan eve? Lan düştü mü? Ne oldu? Oğlum. Nerede lan bu kırlent?
Kapıdan kaçıyoruz. Padlock.
Ulan şöyle güzel güzel bir keyif yapayım da yoruldum be.
Hammer. Padlock Hammer Master.
Ha? Oy, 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 oy. Oh. Sen ne yapıyorsun?
Abi.
He? Sen ne yapıyorsun? Bahar'ın ayısı.
Playhouse'u da açacağız.
Bahar ablan getirdi buradan, unuttu seni. He? İkimizin de kaderi aynı bak. Buluştuk. <laughs>
Playhouse'dan da herhalde mavi key çıkacak veya
Vallahi ben de özledim be. Ulan acaba diyorum hani seni götürme bahanesiyle.
bir şey çıkacak. <clears throat>
Ha? Olur mu? Olur mu lan?
Bu arada da kaçacak yani şey var.
Hı? Ha?
Kanalizasyon yok zaten, önceki videoda anladık, o süsmüş. Çünkü bir sürü bekledik. Hiç gelmedi buradan. Hammer nerede? Yoksa düşündüğüm yerde mi Hammer?
Anam para! Para lan! Ulan bu ne kadar para? Lan! Oha! <laughs> Nereden çıktın? Sen nereden çıktın? Allah'ım talih kuşu başıma kon. Talih ayısı. Şu anda talih ayısı kondu başıma. Ulan peki acaba fabrikada falan mı koyuyor lan? Bırak ne fabrikada koyacaklar. Ulan Nebahat. Şeytanın aklına gelmez. Oyuncak ayının içine para saklamış. Ulan bana ne be? Ben Hatice'ye değil, neticeye bakarım. Allah bitmiyor, para bitmiyor. Para bitmiyor, oha bitmiyor para. Ben bunun yerini mi değiştirmek?
Abi videoya bak ya. Abi.
<laughs> Ulan bir sürü para var lan.
Abi şunu sus ya. Lan. Lan. Tamam buradaydı doğru. Ha siktir, bunun oku nerede? O ok değil değil mi? Pencere aç. Heh. Arrow.
Hemen kaçalım. Granny multiplayer dedik ama kendimiz oynuyoruz. Olsun. Aynen. Tam düşündüğüm yerden çıktı. Hammer. Heh. Bir çekil. Burada remote kontrolörü var. Ben bunu görmemişim herhalde. Burada yemek var. Hiçbir işime yaramaz. Çünkü zaten Arrow var. Arrow'la sıkarım gider derken. Yuh ama. Abi nereye gitti şimdi bu ok? Abicim ok nereye gitti? Abicim mermi nerede ama? Abicim mermi buraya nasıl geldi? Remote kontrolörü de alalım. Granny sen daha birkaç dakika önce 90 saniye bayıldın. Hemen doğamaz. Yes. Granny daha doğmamış. Kapıdan kaçmak için çok az malzeme kaldı. Hammer'ımızı alalım. Hemen burayı açtık. Remote kontrol. İnşallah buradan da işe çıkar. Ananı satayım, öldük. İkinci gün.
1,5 dakikada yaparım. Bu arada yüksekten düşme şeyi yoktu değil mi galiba? İnşallah yoktu. Hangi dil konuştun lan öyle? Dedi. Yemin ederim ki sıkmadı bak. Lan versene şu arrow. Zekalı. At. Hızlı in. Aşağı. Cutting players al. Keşke abi şeyi de koysalarmış ya. Bodrum katı örümceği. Çok güzel olurmuş.
Annem ve babam nerede?
Ne bileyim.
Niye böyle bir bug var? Niye böyle bir bug var? Naruto Karuto mu yapayım kendim bak. Abi bak çok tersime geliyor bu oyunda ya. Ver sen bana şu kim? Sen ver sana. Sen ver şunu bakayım bana. He, ne oldu, orada kaldın? Tek plankmış plan. Buradan Jogwell verecek veya Karki. Karki. Karki'den kaçmayacağız. Ama Karki'den Master çıkabilir. Veya Melon. O zaman burada artık Jogwell. Buradan Wrench çıktı.
Güzel.
Helal olsun.
Bıktım diyor.
Wrench yani.
Kerem, sen hala onunla mı oynuyorsun?
He. Evet.
Bırak onu.
Bekle baba ya.
Hadi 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 baba ya baba ya.
Çantanı da hazırla anneciğim.
Babacım sabah okula gideceğim, hadi bak.
Tamam bekleyin.
Ben zaten bekliyorum. Hadi güzel oğlum.
Bekleyin baba, az bir şey kaldı oyunun bitmesine.
Hı?
Az bir şey sonra oyun bitecek. Hemen al şunu. Al şunu kardeşim. Granny. Tık. Allah'ım inşallah buna ölmem şimdi. Durduk yere bak. Padlock burada.
Çay içecek misin sen şey?
İçerim.
Çok iyi. Sadece Master kaldı.
Pepper spray. Granny'nin gözleri bir kör olsun. Biz ne yapacaktık? Var ya santimini kaçtık.
Kerem.
Kerem yatacaksın mı anneciğim?
Saat kaç olmuş gecenin? Gece yarısı olmuş ya.
Arabaya binelim.
Bir kere de kendiliğinden.
Bekle baba ya.
Ya niye bekleyeyim ki daha? Neyi bekleyeyim?
Ya video çekiyorum ama.
Neyi?
Oyun bir bitsin.
Sırası mı? Sırası mı Allah'ını seversen?
Evet.
Şimdi videonun sırası mıydı gecenin 12'sinde? Hı? Zamansız yapıyorum, zamansız.
Ya baba bekle Allah aşkına ya.
Ya niye kadar bekleyeceğim?
Öldürmüyorlar ya. Bekleyin 2 saniye.
Bir saniye diyorum. Ben işimi bitirdim. Sen de.
Spark Plug çıkacağına çok emindim. Bu kadar emin hiç kimse olamazdı. <clears throat> Ben işte o kadar emin oldum. Master Key de kuştan çıkıyor. Ve biz oyunu... Yani Jogwell'in bir parçası da kuştan çıkıyor. Ve biz de oyunu bitiriyoruz. Ver o parçayı ver. Hiç uğraştırma ver. Jogwell'in bir parçası da burada.
Plank bizi engelliyor. Biz yolumuzdan plank çektik. Hızlı bum.
Bitemedi mi ya bunun oyunu?
2 saniye ya.
Götünde ne olmuş?
Abi biz aşağıya açtık padlockla.
Sonra dedim şey geçecek.
Üstü açmadık ki, ben malım.
Kot pantolon.
Boyası geçecek.
Yakup abi mi oturuyordu orada?
Evet, en son Yakup oturdu.
Götünde kot pantolon vardı onun.
Vallahi son oraya Yakup abi tut. Abicim biz üstü açmadık ki padlockla. Aşağıya açtık. Hemen hızlıca padlock alalım. Padlock key. Granny orada bug'a takılmış.
Teşekkür ettim. Güzelmiş saat. Ben de beğendim.
Ben de. Güle güle koy.
Ben siyah diyordum ama sen dedin siyah daha iyi dedim.
Şu Granny orada hemen bıraktık serbest.
Ya siyahın da baktık.
Ha, güzelmiş.
Yakup abi dedim bir de siyah koluna tak hani hangi daha nasıl duruyor diye.
Anam bunlar şey buradan ötmüş.
Tık. Escape door yaptık.
Nereye koydun abi?
Kapımızdan kaçtık. Burada videomuzun sonuna geliyoruz.
Ne saatin mi?
Abone olup like atmayı unutmayın.
Camın yatak odasında.
Hepinizi çok seviyorum.
Ayran dökme.
Bye bye derken burada da finishimizde Kerem One yazacak. Yani Kerem kazandı. Granny gelecek. Videomuzun burada sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.